Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, meslektaşım, değerli büyüğüm Recep Eser'le birlikte Almanya'yı bekleyen büyük tehlikeyi ve bundan sonra özellikle Almanya'da yaşayan vatandaşlarımızla ilgili olarak nelerin değişeceğini ele alacağız. Çünkü Almanya son elli yıldır belki de hiç olmadığı kadar büyük bir gerginlik yaşıyor. Çünkü Rusya Almanya'nın kapısına adeta dayanmış vaziyette. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin açıklama üstüne açıklama yapıyor ve ayağınızı denk alın diyor. Değerli izleyicilerimiz, hatta ve hatta Putin bin dokuz yüz kırk beş yılında Rus askerlerinin, dönemi Sovyetler Birliği askerlerinin Berlin'e nasıl girdiğini, kimin girdiğini Almanlara direkt olarak sordu. Bunun anlamı ne? Bunu konuşacağız. Şu an Almanya'nın neden panik hale geldiğini de ele alacağız. Öncelikle Putin'in Almanya ile ilgili, Berlin'le ilgili açıklamasını hemen ekranlarınıza getiriyoruz.
А кто Берлин-то взял штурмом? Американцы, что ли? Англичане или французы? Красная армия. Вы что, подзабыли это, что ли, совсем?
Evet, izledik değerli izleyicilerimiz. Recep abi, Almanya'nın içinde bulunduğu durum gerçekten çok düşündürücü. Çünkü Almanya şu anda panik halde. Şöyle ki, acil asker çağrısı yapıyor. Türklere Türkçe ilanlar hazırladı. Gelin askere dedi. Fransa, Almanya ve Polonya çok acil bir şekilde toplandı ve Ukrayna'ya silah yardımı yapmak için dünyadaki silah satıcılarından silah satın almaya karar verdiler. Baltık ülkeleri özellikle askere alımlarla ilgili kararlar aldı. Recep abi, Almanya korkuyor mu? Öncelikle bu.
Fatih korkuyor ve görünen köy kılavuz istemez. Putin'in biraz önce açıklamasında da gördüğümüz gibi, yani Putin şakası olmayan bir adam. Yani Rus devleti o anlamda e, ne kadar kayıp vereceğine, ne kadar asker kaybedeceğine bakmaz. Bekası tehlikede oldu mu geri adım da atmaz. Biz Rus dostu değiliz. Yüzlerce yıldır belki Türkiye ile Osmanlı'nın Ruslara karşı savaşı vardır. Ama biz burada gazeteci olarak gördüğümüz, açık kaynaklardan edindiğimiz bilgileri yorumlamakla mükellefiz. Buna inanan inanır, buna göre önlemini alan alır Fatih, almayan almaz. Yani adam aylardır diyor, e, Almanya'nın ve Fransa'nın Ukrayna'ya verdiği destekten rahatsız olduğunu defalarca dile getirdi. Rus istihbaratı güçlü bir istihbarat. Dolayısıyla Ukrayna'ya gönderilen hangi tankı, hangi mühimmatı kimin gönderdiğini ve Ukrayna'ya kimin gaz verdiğini açıkça biliyor. Ee, Putin. Dolayısıyla sanırım o nükleer savaş çıkabilir e, söylemleri ve bunlar her biri sanırım köprüden önce son çıkış diye bir uyarı levhaları vardır ya bizim e, karayollarımızda. Bu aslında savaştan önce son bir çıkış şansını Almanya'ya, Fransa'ya ve e, diğer Ukrayna'yı destekleyen ülkelere verdiği bir ultimatom ya da mesaj olarak değerlendiriyorum Fatih.
Şimdi abi Putin gibi büyük bir devlet adamı, yani büyük bir devleti yönetiyor. Rusya Federasyonu arkadaşlar. Dünyanın en büyük coğrafyasına sahip olan devlet. Şimdi bu ülkenin devlet başkanı durduk yere Berlin'e kimin girdiğini unuttunuz mu demesinin altında çok şey var. Kıymetli izleyicilerimiz, tarihler sekiz Mayıs bin dokuz yüz kırk beşi gösterdiğinde Stalin, yani Putin'in dedeleri Berlin'e, Almanya'nın Berlin kentine girdiler ve parlamento binasına kızıl bayrağı çektiler. Hatta Recep abi sen de çok iyi bileceksin ki kızıl bayrağı şu anda Almanya parlamentosuna çeken bir Müslüman. Hemen
Dağıstanlı bir Türk.
Abdülhakim İsmailov. Yani Türkler ve Müslümanlar açısından da bunun böyle bir önemi var. O dönemde şu anda ekranda da izliyorsunuz. O görüntüleri ekranlarınıza getirmeye devam ediyoruz. Aslında bu sekiz Mayıs günü şu anda e, Almanya'da Zafer Günü olarak biliniyor.
Aslında hezimet günü, yani bunu herhalde e, kendilerinden sonraki Almanların gururu incinmesin diye <laughs> zafer günü olarak değerlendiriyorlar ama aslında bu bir hezimet günü. Yani Rus askerleri Berlin'e gelmiş, parlamento binasından içeriye girmiş, e, savaşı yöneten Rus komutan Berlin'in sokaklarında geziyor. Yani aslında iki Mayıs tarihi sanırım, iki Mayıs'ta Berlin düşüyor. Yani savaş her ne kadar sekizine kadar falan sürse de iki Mayıs tarihinde Rus askerleri Berlin'de.
Evet, şimdi iki Mayıs sekiz Mayıs farkı da şu. E, iki Mayıs'ta artık Rus askerleri Berlin'i alıyor. Ancak dönemin Hitler'inin askerleri Ruslara teslim olmamak, Amerikalılara ve İngilizlere teslim olmak için çarpışmaya devam ediyor. sekiz Mayıs'ta diyorlar ki Amerikalılara ve İngilizlere, onların bulunduğu cepheye kadar gidiyorlar ve diyorlar ki biz size teslim olmak diyor, olmak istiyoruz diyorlar. Niye anlattık bunu? Değerli izleyicilerimiz, Almanya tarihinde Ruslar hiçbir zaman eksik olmadı.
Nitekim dönemin Almanya'sı bütün bu Almanya tarihinde etkili olan Rusları bilerek ve isteyerek kendi kapılarına getirdiler. Hitler Rusya'nın Stalingrad şehrine kadar gitti. Daha sonra Ruslar iki buçuk milyonluk bir orduyla geri püskürttü ve geldi Berlin'i aldı. Şimdi böyle bir korku var.
Hatta ne yaptılar? O Stalingrad'da, yani Moskova'ya kadar giden yetmiş bin kadar Alman askerini esir aldılar. O askerleri esir aldıktan sonra Almanya'ya, Berlin'e kadar işte yürüdüler. O esir aldıkları yetmiş bin askeri de, Alman askerini de Moskova sokaklarında soytarı yapıp yürüttüler. O görüntüler de var. Soytarı yapıp yürüttüler. Sevgili Fatih, Almanya'nın bitmek tükenmek bilmeyen bir iştahı var. Birinci Dünya Savaşı da Almanlar yüzünden çıkmıştır. İkinci Dünya Savaşı da Almanların açgözlülüğü yüzünden çıkmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda İngilizlerle pazar ve ham madde paylaşamadıkları için, aynı zamanda politikaları Fransa ile Almanya'nın politikası, Balkan politikası uyuşmadığı için Birinci Dünya Savaşı'nın da müsebbibi Almanlardır. Keza İkinci Dünya Savaşı'nda bugün dostum, kardeşim, A B D kardeşim dediği her ülkeyi işgal eden bir ulustur Almanlar. Ama ne oldu? Sonra müttefikler tarafından ve Rusya tarafından hezimete uğratıldılar. Putin aslında Fatih, Almanlara bu geçmişi hatırlatmak istiyor.
Abi şöyle bir şey var. Hani bazı izleyicilerimiz diyor ya, e, korku pompalıyorsunuz falan. Arkadaşlar, Almanya'nın korkusunu anlayın diye bu tarihi anlatıyoruz. Yani Almanların korkulu rüyası Ruslar. Bakın, Rusya geldi Berlin'i aldı. Kiminle aldı? Amerika ile birlikte aldı. İngiltere ile birlikte aldı. Sonra ne oldu? bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Doğu Almanya, Batı Almanya diye ülkeyi ikiye böldüler. Doğu tarafı Rusların oldu, Batı tarafı da İngilizlerin ve Amerikalıların oldu. Yani ülkeyi böldüler.
Hatta bir parçası hala Kaliningrad. Alman toprağıdır. Hala Rusların elinde.
Evet, Polonya'nın hemen dibinde Litvanya'ya yakın olan bir Baltık Denizi'ne kıyı olan bir yer, şehir. Burayı da Ruslar kendilerine bir üs olarak bıraktılar. Berlin'e atacakları buradan bir füze bir dakika içerisinde Berlin'e geliyor. Kaliningrad. Burası Rus toprağı arkadaşlar. Bakın haritada görüyorsunuz. Almanlar, bazı izleyicilerimiz şunu yorum yapıyorlar. Recep abi diyorlar ki, yorumlarda görüyorum. Burada hayat her şeyle normal devam ediyor. Siz ne anlatıyorsunuz? Arkadaş ne yapacak? Almanya Devlet Başkanı gelip perde arkasında Rusya'ya karşı almış oldukları tedbiri sana mı anlatacak?
Hiç.
Yani nedir yani?
Yani biz biz görünen köy kılavuz istemez diyoruz. Yayının başında olduğu gibi gidişatı özetliyoruz. Aynı şey. Amerika Tayvan'ı silahlandırıyor. Çin ne diyor? Tayvan benim diyor toprağım.
Tayvan benim toprağım, burayı işgal ederim diyor. Yani Amerika'nın Tayvan'la ilişkileri nasıl o bölgede Çin'in Tayvan'ın işgalini getirecekse, Almanya'nın da Ukrayna üzerinden Rusya ile savaşı, bu savaşı Almanya'nın kapısına kadar getirecek. Biz bunu yapıyoruz sadece Fatih. Bunu yorumluyoruz.
Evet, yoksa hiç kimse savaştan yana arkadaşlar değil. Şunu anlatmak istiyoruz. Türkçesi şu. Almanya şu anda panik halde. Almanya demek Avrupa Birliği demek. Yani bugün Rusya ile Almanya arasındaki bir çatışma Avrupa Birliği'nin de aynı zamanda dağılması haline geliyor. Almanlar korkuyor mu? Evet, korkuyor kardeşim. Eğer korkmasaydı bugün arkadaşlar, kıymetli izleyicilerimiz, Almanya Ukrayna'ya bugüne kadar elli milyar euro para ve silah yardımında bulunmazdı. Daha geçen hafta Almanya Başbakanı Scholz, Fransa Cumhurbaşkanı Macron ve Polonya Başbakanı üçü bir araya geldiler. Neyi konuştular biliyor musunuz? Ukrayna'ya nereden ne kadarlık silah alacağız diye. Şimdi durduk yere devletin kasasından bu kadar bir parayı harcarlar mı arkadaşlar? Açıklamaları var. Basın toplantısı düzenlediler. Hani gizli saklı da değil. Evet, Almanya panik halde. Almanya bu gidişatla savaşa doğru gidiyor. Bu kadar basit.
Almanya bu gidişatla ikiye değil kırka da bölünür. Çünkü Rusya bu defa işgal ederse, Almanya kapılarına dayanırsa bir daha yine bundan otuz yıl sonra karşısına yeni bir savaş getirecek, Almanya'yı ayakta bırakmaz. Daha önce ikiye üçe böldü ama bu defa gerçekten yerle bir eder Fatih.
Abi Almanya Amerika'ya güveniyor. Amerika'ya güvenmekte haklı mı?
Şimdi Amerika ile Rusya arasındaki ilişkiler çok ilginç Fatih. Yani bunu bir başka programda da konuşuruz. Ee, bakıyorsun Amerika ile Almanya, Suriye'de, Irak'ta, orada, burada yani kan kardeş gibi davranabiliyorlar. Amerika birçok şeyin ayakta kalması için Almanya'yı yem edebilir. Yani otururlar işin sonunda iş Almanya, pardon Amerika ve Rusya'nın savaşına geldiğinde ya biz niye birbirimizle kavga ediyoruz ki? Almanya senin olsun, burası benim. Çok rahatlıkla paylaşırlar. Ki zaten şimdi Amerika diyorlar ama Çin'in açıklaması var Fatih, izleyicilerimiz bunu da hatırlasın. Çin diyor ki bu savaş büyürse ben ordularımla birlikte Rusya'nın yanındayım diyor. Haydi şimdi iki buçuk milyonluk bir e, Rus ordusundan bahsediyorduk. Yani onlarca milyonluk bir Çin ordusunun da Rusya ile birlikte e, Amerika'ya ve bu cepheye karşı savaştığını düşünürsen bir dünya savaşı bu aşamada çıkacak. Ya biz de NATO ülkesiyiz. Niye Almanya'nın bir hatası yüzünden Türkiye'de savaşa girsin, Mehmetçiğimiz ölsün?
Abi şey diyorlar mesela bazı izleyicilerimiz diyorlar ki e, Almanya NATO ülkesi, Rusya vurmaya cesaret edemez. Arkadaş, Kapıya dayandığı zaman, Türkçesi bu, öyle NATO'ydu bilmem neydi, hiçbir tanesi olmaz. Türkiye ile Yunanistan NATO'da birlikte değil mi? Türkiye her gün Yunanistan'a diyor akıllı ol diyor mesela. Ama Yunanistan akıllı olmuyor. NATO dediğin şey ne arkadaşlar? NATO niye kuruldu? Kurulma gerekçesi basit. Rusya'ya karşı kurulan bir örgüt, askeri örgüt. NATO bugün tek başına tatbikatı bile zor yapıyor. Birlikte savaş falan yapamaz arkadaşlar. Bırakın bu hikayeyi. Yani NATO'nun hiçbir şeyi yok. Evet.
E böyle Fatih, yani biz Almanya politikalarını değiştirmezse Almanya ve Fransa e, savaş Avrupa'nın kapısında.